Şimdi Sayın Yerel Yönetimler Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Özhaseki Bey'i Ankara'da ziyaret ettik kendilerini. Mehmet Özhaseki Bey biliyorsunuz dört dönem Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış, Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmış. Çok kıymetli bir büyüğümüz. Biz de onların engin tecrübelerinden istifade etmek ve bilgilenmek adına ziyaretimizde Ünye ile ilgili istişarelerde bulunduk. Kendileri de bize Ünye'de e, kamuoyu anketi yapıldığını, kamuoyu anketinin genel merkez tarafından yapıldığı bu süreçte bugün bu pazar seçim olsa denildiğinde Ünye'de Cumhur İttifakı olarak elli sekiz nokta dört olan iki bin on dokuz Mart'ındaki yerel seçimlerdeki oranımızın yetmiş bir nokta sekiz gibi ciddi bir orana yükseldiğini görüyoruz. Burada hemşehrilerimizin bizlere olan teveccühü ve güveninden dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Bu hemşehrilerimizin bizlere olan güveni ve teveccühü sorumluluğumuzun kat be kat daha arttığını ve daha dikkatli ve daha hassas davranarak Ünye için daha çok, daha fazla çalışmamız gerektiğini bize göstermiştir. Buradan bu vesileyle de hemşehrilerimize bize göstermiş olduğu güvenden ve teveccühten dolayı da tekrar teşekkür etmiş olayım. Asparagas haberlere inanmayın arkadaşlar. Bu asparagas haberler menfaatleri kesilmiş, çıkarları e, ortadan kalkmış kişilerin e, gereksiz spekülatif saldırılarından ibarettir. Başka hiçbir şey değildir. Allah'ın izniyle biz ekibimizle, arkadaşlarımızla, başkanlarımızla birlikte Ünye'de samimi, dürüst bir şekilde ve istişareye dayalı bir yöntemle Ünye'mizi geleceğe hazırlamanın gayreti içerisindeyiz. Biz bunun derdindeyiz. Başka hiçbir hesabımız yok. Allah'ın izniyle de başka bir böyle olumsuz e, ya da yanlış işlerin içerisinde olmayacağımızı özellikle ifade etmek istiyorum.